Buradan Devlet Bey'e, Tayyip Bey'e sesleniyorum. İki ihtimal var. Ya CHP getirdi diye oy vermediniz, verdirmediniz. O zaman samimiyseniz getirin öneriyi. Siz getirin, biz oylayalım. İftiracıları da hakikati de millet dinlesin, kararı millet versin. Yok. Siz sözünüze rağmen bu canlı yayını sakin sakin. Esenyurt. Ha, Mahmut Tanal nerede? Bu iş Mahmut Tanal'ın işi arkadaşlar. Ben Mahmut Tanal adına soruyorum. Hep beraber soralım. Ahmet Özer burada. Esenyurt örgütü burada. Mahmut Tanal gibi soruyoruz. Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Şişli'de kayyumun ne işi var? Şimdi bu arada bir kez daha buradan sevgili Ahmet Türk'e geçmiş olsun diyorum. Ahmet Özer, Ahmet Türk el ele kol kola iki Ahmet başlatacaklar. Kayyımlardan da kurtulacağız. Terör bitecek, kardeşlik gelecek. Buradan Mardin'deki kayyıma da, Van'daki kayyıma da, Ovacık'taki kayyıma da itiraz ediyoruz. Ama ben beceremedim. Mahmut Tanal'a bir sen nasıl soruyorsun abi şunu? Bir mikrofon götürün Mahmut Tanal'a. Esenyurt'ta kayyumun ne işi var yapacağız. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüklerin partisi. Göreceksiniz, iktidara geleceğiz. Bütün gençlere sözümüz olsun. Vizesiz Avrupa, yasaksız Türkiye'yi getireceğiz. Cimicip, Ahmet Özer, Mahmut Tanal burada. Belki şöyle ilerleyebilir. Bütün Esenyurt şöyle gelin, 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 gelin. Gelin, Seraf Özer'i ezmeyin yalnız. Gelin, gelin, gelin. Cimicip görüyor musun orayı? Evet. Sorun bakalım Esenyurt'ta kayyımın ne işi var?
Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Esenyurt'ta kayyumun ne işi var?
Kayyum'un ne işi var? Esenyurt'ta kayyumun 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 ne işi var?
Bravo.
Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Esenyurt'ta kayyumun ne işi var? Esenyurt'ta
Alkışlar, alkışlar, alkışlar.
Esenyurt'ta kayyumun ne işi var?
Mikrofonu alalım. Mahmut Tanal'a, Ahmet Özer'e, Esenyurt örgütüne yürekten bir alkış. Bu arada Esenyurt İlçe Başkanı'nın yanında Ahmet Özer içerideyken ilçe başkanlığı yapan arkadaşımıza, yönetimine de bir kocaman alkış. Eskisine yenisine. Cumhuriyet Halk Partisi eskinin olmadığı, öncekinin değerli olduğu bir partidir.